23'te 23'ün bugünkü konuğu Tuna. Hazırsan başlıyorum. Nerede doğdun?
İstanbul.
Sabah insanı mısın, gece insanı mı?
Gece insanıyım.
En sevdiğin mevsim?
Kış.
Çocukken ne olmak istiyordun?
Bilim insanı olmak isterdim.
Okulda en sevdiğin ders?
İşletme yönetimi.
Hobin var mı? Varsa ne?
Evet, resim çizmek, kara kalem böyle.
En sevdiğin hayvan?
Kuş, evde kuşum var.
Mutluluk nerede?
Mutluluk içimizde.
Başarı için şart olan bir şey söyle.
Disiplin ve inanç.
En çok seyahat etmek istediğin ülke?
İtalya, özellikle Roma'yı çok merak ediyorum.
Hemen gidin izleyin dediğin film.
Limitless.
Eğer bir süper kahraman olsaydın süper gücün ne olurdu?
Uzay zaman kontrolü, böyle Jedi'ların yaptığı gibi.
Bir ömür yesem sıkılmam herhalde dediğin yemek.
Soslu makarna güzel olurdu.
En güçlü yanın.
Kriz yönetimi diyebilirim.
Aldığın en iyi tavsiye.
Pişman olmayacağın seçimler yap.
Şimdiye kadar yaptığın en cesurca şey.
Kendimle yüzleşebilmek.
Başarı senin için ne anlamı geliyor?
Başarı benim için kendi içsel amacını gerçekleştirebilmek.
Bu yıl içerisinde öğrenmeyi umduğun şey.
Kendi potansiyelim.
Sana ilham veren bir söz, alıntı.
Ben değilsem kim, şimdi değilse ne zaman?
En çok kullandığın emoji.
Böyle kovboy şapkalı gülen kovboy emojisi.
En sevdiğin kelime.
Tutku.
Son zamanlarda en çok dinlediğin şarkı.
Imagine Dragons, Believer.
23'ü 3 kelimeyle anlatır mısın?
Arayış, yenilik ve cesaret.